Gündem dışı ilk söz 3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle söz isteyen İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'a aittir. Buyurun Sayın Bayram.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. 3 Aralık Cumartesi günü Dünya Engelliler Günü, Farkındalık Günü. Bugünü bir gün değil, her gün hatırlamalıyız. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde son 20 yılda engelliler alanında sessiz devrimi gerçekleştirdik. Engelli öğretmenlerimiz oldu. EKPSS ile giren gençlerimiz oldu. Rehabilitasyon merkezlerimiz oldu. Bakım aylıklarını engelli kardeşlerimizin ailelerine de bağladık. Ben partime, AK Parti'me teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oldu. Yine engelliler yasası ile ilgili düzenlemelerde bütün meclisimiz destek oldu. Bütün milletvekillerimize ve bütün parti genel başkanlarımıza da teşekkür ediyorum. 10 milyon engellimiz var. Ailesiyle beraber 40 milyon. Engelliler İttifakı Türkiye İttifakı'dır değerli vekillerimiz. Engellilere bütün partilerimizin, herkesin sahip çıkması gerekiyor. Hayatlarını kolaylaştırması ve her alanda da temsil ettirmesi gerekiyor. Cumhuriyetimizin 100. yılı bitiyor ve ikinci bir Türkiye yüzyılına ayak basıyoruz. Bugüne kadar yapılan sessiz devrimin taçlanması açısından baktığımız zaman bir engelli cumhurbaşkanımız oldu mu? Yok. Engelli bakanımız var mı? Engelli meclis başkanımız oldu mu? Engelli valimiz var mı? Engelli büyükelçimiz var mı? İşte Cumhuriyetimizin 100. yılı Türkiye yüzyılına uygun olarak engelli kardeşlerimizi de bu alanlarda, icrai alanlarda görmek istiyoruz. Amerika'nın devlet başkanı 12 yıl boyunca hizmet eden Roosevelt, 4 defa üst üste seçilen tekerlekli sandalyede bir devlet başkanı. Kimi ülkelerde bakıyoruz, bakanlar engelli, tekerlekli sandalyeli. Şu anda İsrail Enerji Bakanı engelli. Bizim ecdadımız medeniyetimize bu konuda her zaman ön ayak olmuştur. Peygamberimiz bile zamanında Yemen'e vali atanıyor, engelli bir vali. Medine'ye yerine bir temsilci bırakıyor, vekil, o da engelli. O yüzden engelli kardeşlerimiz temsiliyeti de önem arz ediyor.
Ve bu milletin bir evladı olarak, sizlerin içinde bir arkadaşı olarak, gelen bir arkadaşı olarak benim de hayatımı konu alan Buğday Tanesi filmimiz, kitabımız çıktı. Buğday Tanesi filmimiz yarın vizyona giriyor. 3 Aralık'ta da Taksim Atatürk Kültür Merkezimizde galamız var. Ben bütün vekillerimizi davet ediyorum. Galamızı hep beraber gerçekleştirelim diye. Filmin konusu benim hayat hikayemi ve mücadelemi anlatıyor ve filmden elde edilen gelirle Engelli Yaşam ve Kültür Merkezi İstanbul'da gerçekleştireceğiz. Türk siyaset tarihinde ve Türk sinema tarihinde bir ilk olan film. Filmimizin amacı 10 milyona yakın engellimizden bir tanesini hayata tutundurup mücadele ruhunu verirsek bu film amacına ulaşmış olur. Umuda yolculuk filmidir. Sağ olsun insanlarımız, Türkiye'miz akın akın filmi izlemek istiyorlar ve film bütün Türkiye'de 30 TL olacaktır. Herkes izlesin diye. Ve film bize yol gösterici olacaktır. Engelli olmayan ailelerimiz, kardeşlerimiz için de, gençlerimiz için de bir model olacaktır ve engellilerin neler yapabildiğini gösteren bir film olacaktır. Ve mottomuz nedir? Mottomuz buğday tanesi bir tanesi, milyonların sesi, milyonların hikayesi. Filmimizin Türk sinema tarihinde ve siyaset tarihinde bir ilk olması hasebiyle uğurlu olmasını, hayırlı olmasını ve Türkiye yüzyılına hediye ediyorum.